Doçent Doktor Fatih Şendağ bizlerle birlikte Ege Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı öğretim üyesi. Bugün endoskopik cerrahiyi konuşacağız. İlk olarak endoskopik cerrahi kapalı ameliyat demek ama hani görmeden nasıl ameliyat oluyor kapalı diye.
Evet.
Yani genel herkese aydınlatmak adına böyle bir soruyla başlayayım.
Evet. Şöyle anlatmaya çalışayım. Biz laparoskopi ve histeroskopi diye ikiye ayıracağız.
Hı hı.
Konuşma sırasında onlardan bahsedeyim. Laparoskopi dediğimiz zaman göbek çukurundan bir kamerayla giriyoruz. Burada yaklaşık 1 santimlik bir kesi yapıyoruz. Önce karın içerisini karbondioksit gazıyla şişiriyoruz bir miktar. Çünkü karın duvarını iç organlardan bir miktar ayırmamız lazım.
Daha rahat görmeniz için.
Görüntü görmek için. Daha sonra kameraya giriyoruz ve tüm batın organlarını, işte kendi alanımızla ilgili tabii ki tüm işte kadın hastalıkları ilgili olayları görebiliyoruz. Ve yanlardan yine aşağı bölgelerden, kasık bölgelerinden küçük delikler açarak yine oradan özel enstrümanlar kullanıyoruz ve bu şekilde ameliyatlarımızı yapabiliyoruz. Bu <clears throat> laparoskopi, yani karın içerisinin gözlenmesi. Ve histeroskopi dediğimiz zaman yine rahim boşluğunun gözlenmesi. Rahim boşluğunu gözlerken de yine ince...
O tüp bebek tedavisinde de kullanılabiliyor değil mi? Hani tutulması için herhalde yumurtanın.
Evet. Evet, biliyorsunuz ceninin tutulacağı yer rahim boşluğu ve rahim boşluğunda bir problem olup olmadığını görmek için bu histeroskopi dediğimiz kamera yöntemini kullanıyoruz ve içeriği değerlendirebiliyoruz bu şekilde.
Hı hı. Peki genel anesteziyle mi yapılıyor? Yani avantajları nelerdir açık ameliyata göre?
Evet. Laparoskopiyi genel anesteziyle yapıyoruz. Ama histeroskopi tabii eğer tanısal bir histeroskopi ise lokal anesteziyle de yapılıyor. Hasta uyutmadan yapabiliyoruz. Veya hastaların tercihine göre genel anestezi de verebiliyoruz. Ama laparoskopiyi genel anestezi altında yapıyoruz. Tabii kapalı ameliyatın bazı avantajları var. Bunlar işte kesi yeri küçük olduğu için 1 santimetrelik bir kesi var ve dolayısıyla açık ameliyat bayanlar için tabii kozmetik açıdan bir avantaj sağlıyor.
Görsel olarak belki de değil mi? İz kalmaması için.
Bunun dışında tabii kesi yeri büyüdükçe ameliyat sonrası ağrı artıyor. Dolayısıyla az kesi olduğu için ameliyat sonrası ağrı da az olacaktır. Yine açık cerrahiye göre daha erken ayağa kalkmak veya daha erken işe dönmek, günlük aktiviteye dönmek söz konusu. Ve yine enfeksiyon riski, iltihap riski ameliyat sonrası yine kesi yeri az olduğu için daha az görülüyor.
Hı hı. Belli çok fazla avantajları var ama hani maliyet olarak kapalı ameliyattan daha mı pahalı yoksa fiyatlar?
Yani tabii ülkemiz için konuşursak aslında devletin kapalı ve açık ameliyata ödediği miktarlara bakarsak esasen benzer miktarlar.
Hı
Tabii eğer kullandığınız alet edevat çok önemli, enstrümanlar önemli, cihazlar önemli. Ama uygun alet edevat kullanırsa, cihaz kullanırsa maliyeti şu an ülkemizde çok fazla değil.
hı.
Yani yurt dışı ile kıyasladığımız zaman maliyeti açık cerrahiden çok da abartılı bir fazla yok.
Hı hı. Peki uygulama oranları nasıl hani diğer ameliyata göre, kapalı ameliyata göre? Açık ameliyata.
Açık ameliyat tabii daha yaygın uygulanıyor bizim branşta.
Hı hı.
Çünkü
Daha yeni yeni mi hani acaba halkımız tarafından benimseniyor, duyuluyor?
belki öyle. Bunun yanında tabii ki işte asistan eğitiminde tabii yeni yeni laparoskopik cerrahinin öğretilmesi, kapalı ameliyat tekniklerinin öğretilmesi Ve kadın doğum uzmanları tabii yavaş yavaş bu teknikleri öğreniyorlar.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla tabii geleceğin cerrahisi bence kapalı olacak. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Bu anlamda da işte gerek dernekte yine yöneticilik görevim var. Orada bir takım eğitim çalışmalarıyla bunun yaygınlaşmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, o eğitim çalışmalarınızdan bahsetmek istiyorum ben Fatih Bey. Yani baya baya kalabalık aktiviteler var burada, evet. Saymakla bitmeyecek kadar ama ben birkaç tanesini söyleyeyim, izleyicilerimizle paylaşayım. Jinekolojik Endoskopi Eğitim Programı Koordinatörlüğü, <coughs> Ege Üniversitesi'nde Türkiye'nin ilk ve yegane jinekolojik endoskopi eğitim programını oluşturmuş. Yılda 3 defa düzenlenen birer aylık <coughs> eğitim programları ile bugüne kadar 25 kadın doğum uzmanını eğitmişsiniz. Tebrik ediyoruz. Türkiye'de ilk defa tek delikten laparoskopi, histerektomi ve yumurtalık kisti operasyonu uygulamışsınız. Avrupa ve Amerika Jinekolojik Endoskopi Cemiyetlerinin kongrelerine konuşmacı olarak davet edilmiş. 100 kadar ulusal bilimsel toplantılara konuşmacı olarak davet edilmişsiniz. Jinekolojik Endoskopi Derneği web sitesi editörü. Kitaplarda çok sayıda bölüm yazarlıklarınız var. Türkiye'de ilk defa laparoskopi eğitiminde sanal gerçeklik eğitimini başlatmışsınız ve arkadan ödüller, dernekteki görevler, meslek kuruluşlarına üyelikler, ben saymakla bitmeyecek.
Evet.
Zaten bunların hepsini saymak istersem soruların hiçbirine vakit kalmayacak.
<laughs> Evet.
Öncelikle tebrik ediyoruz.
Soruları.
Ülkemizde sizin gibi cerrahlar, doktorlar olduğu için bize gurur duyuyoruz Türk tıbbıyla.
Teşekkür ederim.
Peki her kadına uygulanabiliyor mu bu yöntem, yoksa uygulanamayacak durumlar var mı?
Tabii burada hasta seçimi önemli ama günümüzde tabii ki eskiden çok daha kısıtlı uygulanırken bugün çok daha ileri, çok daha geniş kitlelere uygulanmaya başlandı.
Hı hı.
Çünkü teknolojik bir ameliyat esasen. Teknoloji geliştikçe bazı şeyler kolaylaşıyor ve dolayısıyla pek çok kadın hastalıklarında pek çok uygulama alanı bulabiliyorsunuz. Örnek verecek olursak miyomları bugün laparoskopik olarak çıkartmak mümkün.
Hı hı.
Yine çikolata kistlerini, yumurtalık kistlerini çıkartmak mümkün. Rahimin alınması yine kapalı ameliyatla yapılabiliyor. Bunun dışında kısırlık araştırmasında, tedavisinde yumurtalık kanalları yapışıklıklarının ayıklanması veya işte eğer tüpler tıkalıysa ve bundan dolayı bir kısırlık problemi varsa bu tüplerin açılması ile ilgili pek çok ameliyat.
Peki rahim alınması dediğiniz çok ciddi bir ameliyat ama yani hani hasta sonrasında dikiş izi yaşıyor, o sancı çekiyor, acı çekiyor. Hani herkesin tercih edebileceği bir şey mi, yoksa siz doktor olarak hani yok sana uygulanabilir ya da uygulanamaz diye bir şey söylüyor musunuz?
Şöyle yani tabii ki öncelikle nasıl bir hastalığı olduğu önemli.
Hı hı.
Yaptığınız eğer iyi huylu bir hastalıktan dolayı yapıyorsanız hani laparoskopiyi çok yaygın kullanmanız mümkün. Ama kötü huylu bir hastalıksa tabii ki o zaman iyi karar vermek gerekiyor.
Hı
Ameliyat tekniğini ona göre seçmek gerekiyor.
hı.
Ama bugün için baktığınızda idrar kaçırma ameliyatları dahil, işte bazı kanser ameliyatları dahil yapılabiliyor laparoskopik olarak.
Hı hı.
Ve bunların hepsi bir deneyim, bu konuda bir bilgi birikimimiz, bir deneyiminizin olması gerekiyor.
Peki açık ameliyatta günlerce dikiş acısı ve ağrısı sancısı çekildiği için hani hastanın gündelik hayatına dönmesi epey bir zaman alıyor. Ama bu operasyonu, kapalı operasyonu geçiren bir hastanın gündelik hayatına dönmesi ne kadar süre alır?
Yani şöyle söyleyeyim, bir yumurtalık kistine diye bir ameliyat yaptıysanız, laparoskopik olarak kisti çıkardıysanız ki özellikle tabii bizim hasta grubumuz üreme çağındaki bayanlar, genç bayanlar ve dolayısıyla çalışan bayanlar çoğu ve dolayısıyla işe erken dönüş, evet, evet, o açıdan belki çok avantajı var.
Hı hı. İşte o yüzden sonuçta zahmetli ameliyatlar bunlar. Çok işten alıkoyuyor hanımlarımızı.
Çünkü batılı toplumlara bakıyorsunuz, işe erken dönüş çok önemli. İş gücü kaybı çok önemseniyor ve maliyet yarar analizlerine çok yansıyor.
Hı hı.
Türkiye'de henüz bu seviyede değiliz belki ama yine de artık çalışan bayanlar var ve ameliyat olduktan sonra tabii özel sektörde çalışıyor. Hızlı bir şekilde işe dönmek istiyorlar. İş gücü kaybının azalması tabii ki patronlar da bunu istiyor.
Hı hı. Mutlaka ki.
Personelim hemen gelsin, işe başlasın. Dolayısıyla ertesi gün hastanın bazen aynı gün içerisinde eve gitmesi, bazen ertesi gün eve gitmesi söz konusu. Birkaç günde ayağa kalkması ve işine başlaması mümkün.
Hı hı. Jinekolojik ameliyatlardan sonra genelde hanımlarımız gaz sancısı çekiyor. Bu operasyondan sonra da böyle bir şey söz konusu olabiliyor mu?
Burada tabii açık ameliyatlara kıyasladığımızda ameliyat sonrası ağrı daha az.
Hı hı.
Daha az ağrı kesici kullanıyor bayanlar. Laparoskopik cerrahi uygulandı ise.
Hı hı. Ama sancı anlamında yani
Yani tabii ki şöyle, laparoskopide içeriği gazla şişirdiğiniz için belli bir ağrı, belli bir ameliyat sonrası olabiliyor.
mutlaka sonuçta bir operasyon geçiriyorsunuz.
Bir operasyon sonuçta sadece teknik farklı. Daha çok omuz ağrısı hissediyorlar. Sağ omuz ağrısı özellikle tipiktir mesela laparoskopi sonrası. Karbondioksit gazının içeride işte bir takım sinirleri uyarmasına ilgilidir.
Hı hı.
Ama daha sonra hasta ertesi gün kendini çok daha iyi, ertesi gün işine başlayabilecek kadar iyi hisseder kendini.
Hı hı. Ülkemizde ne kadar zamandır uygulanıyor bu yöntem?
Aslında bu yöntem yani 70'li yıllardan itibaren başlayan bir yöntem ama bu yöntemin yayılması 90'lı yıllardan sonra yayılmaya başlıyor ve şu anda daha yaygın uygulanıyor.
Hı hı. Bir de sizin röportajlarınızda tek bir delikten rahim alınması ile ilgili yapmış olduğunuz bir operasyonu duymuştum. Böyle bir şey nasıl gerçekleşiyor?
Evet. Bu
Hani duyunca insan bir tedirgin oluyor. Nasıl olabilir böyle bir şey diyor.
şimdi açık cerrahide hastalarımız işte kesi istemiyor.
Hı hı.
Laparoskopi yapıyorsunuz. Ama göbek çukurundan girdiğiniz kesi çok sorun olmuyor. Yani neden? Çünkü oradaki kesi göbek çukurunda kalıyor ve gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Dolayısıyla
Ama hani kesi çok küçük. Yani hani oradan böyle bir operasyonu gerçekleşip rahimin alınması mantık olarak çok değişik bir şey.
evet. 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 Şimdi sorun şu, yani alt kısımda açtığınız küçük delikler ki bunlar da yarım santim deliklerdir. Bu delikler de istenmiyor bazı bayanlar.
Hı hı.
Diyor ki ben hiç iz istemiyorum. O zaman bir yöntem gerekiyordu. O zaman acaba biz sadece göbek çukurunu kullanarak bir ameliyat yapabilir miyiz?
Hı hı.
Bu konuda işte yeni sistemler geçti. Ben bir yıldır bunu uygulamaya başladım. Halen tabii geliştirilme aşamasında. Sadece göbek çukurundan bir kesi yapıyorsunuz ve özel aletlerle ameliyatı yapmanız başka hiçbir delik olmadan, başka bir kesi olmadan mümkün şu anda yapılabiliyor.
Hı hı. Peki kısırlık tedavisinde endoskopik cerrahi kullanılabiliyor mu?
Tabii kısırlık tanısında, kısırlığı sebeplerini araştırırken ve tedavisinde kullanıyoruz. Dediğim gibi eğer yapılan incelemelerde hastanın işte yumurtalık kanalında yapışıklık olduğunu düşünüyorsak veya tüpleri tıkalıysa laparoskopi yapıp buraya müdahale etmek, gerekirse tüpleri açmak veya yapışıklıkları ayırıp çocuk sahibi olmasını sağlamak mümkün.
Hı hı.
Veya bu kısırlığın sebebi bir miyomsa bu miyomu çıkarmak, bu şekilde tedavi etmek mümkün. Veya bir çikolata kisti, endometrioz rahatsızlığı varsa bunu tedavi etmek ve çocuk sahibi olmasını sağlamak mümkün. Bunun dışında tabii rahim boşluğu ile ilgili problemler varsa, yani rahimde bir miyom varsa, bir polip varsa, yer kaplayan ve ceninin içeride tutunmasını engelleyen bir problem varsa histeroskopi ile bunu çözüyoruz.
Hı hı.
Veya bazen bölme oluyor rahim içerisinde, rahimi ikiye bölen bir zar oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hastalarımız işte gebe kalıyor, düşürüyor, gebe kalıyor, düşürüyor, gebe kalıyor, düşürüyor ve sonuçta tekrarlayan düşüklerle karşımıza geliyor.
Doğru. Bunun sebebini araştırmak için aslında son derece kullanılan bir yöntem olabilir.
Araştırırken bakıyorsunuz ki zar var. O zaman bu zarı kesiyoruz biz histeroskopi yöntemiyle. Ve daha sonra hastamız normal bir gebelik geçirip normal zamanda bir çocuk doğurabiliyor.
Hı hı. Şimdi bir izleyicimizin sorusu var. Merhaba.
Merhaba.
Ayşe Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Çok teşekkürler. Sorunuzu alabilir miyiz?
Benim sorum, ben 4 ay önce ameliyat oldum. Urlarım vardı. Bana yumurtalıklarımın temiz olduğunu, rahimin ağzının temiz olduğunu ve onları almadılar, rahimi aldılar. Şimdi beni korkutuyorlar, niye ikisini bıraktınız diye. Bundan dolayı biraz korkuyorum. Doktor bey bana bir şey söyleyebilir mi diye.
Ayşe Hanım kaç yaşında?
Ayşe Hanım kaç yaşındasınız?
42 yaşındayım.
42 yaşındasınız.
40 yaşında.
Bir de nasıl desem, o rahim ağzının kanseri olacağını söylemişler. Onun için bir bilgi verirseniz. Almanya'dan arıyorum.
Evet.
Efendim.
Geçmiş olsun öncelikle Ayşe Hanım.
Teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki ne sebeple yapıldığını bilemiyorum ama
Şeyle yaptılar, hani o lazerle, endoskopi ne diyordunuz az önce?
laparoskopi ile yapıldı.
Laparoskopiyle yaptılar.
Miyom mu vardı acaba? Miyomunuz mu vardı?
Miyom, evet. 3 tane miyomum vardı.
O sebeple çocuğunuz var.
Çocuğum var 2 tane.
Evet, Allah bağışlasın.
Amin.
Şimdi tabii sadece rahim alınıp veya yaşınız genç olduğu için yumurtalıkların bırakılması normal esasen. Eğer yumurtalıklarınız da temiz görülmüşse ve ailenizde bir risk faktörü yoksa, herhangi bir kanser öyküsü yoksa yumurtalıklar bırakılabilir. Çünkü yumurtalıklar alındığında menopoza girme söz konusu. O zaman da başka problemlerle uğraşmanız gerekir. Ama rahim total olarak tam olarak alındıysa, rahim ağzıyla beraber alındıysa bir rahim ağzı kanser riski de ortadan kalkmış oluyor.
Peki Ayşe Hanım'a teşekkür ediyoruz sorusu için. Rahim içindeki problemler ve şekil bozuklukları içinde kullanılabiliyor mu endoskopik cerrahi?
Evet, çeşitli doğuştan anomaliler diyoruz buna. Yani doğduğunda çift rahimli olabiliyor veya rahimde işte çeşitli bölmeler olabiliyor. Dolayısıyla bunları histeroskopi dediğimiz, yani tamamen vajinal yoldan girerek bir kamerayla rahim içerisini görüp zarları kesmemiz veya yapışıklıkları ayırmamız veya içeride rahim boşluğuna doğru büyüyen miyom varsa onu çıkartmamız pek tabii mümkün bu teknikle. Ve hasta aynı gün içerisinde tabii eve gidebilir.
Bu çok önemli bir avantaj. Peki cerrahı nasıl seçeceğiz bu operasyon için?
Evet. Cerrahı nasıl seçeceksiniz?
<laughs> Çünkü hani hassas bir konu, dediğiniz gibi doğru doktorla birleşirse tabii ki çok daha iyi sonuçlar elde edilir.
Evet. Sonuçta tabii bu teknikle ilgili işte çeşitli eğitim programları düzenliyoruz, kurslar düzenliyoruz ve pek çok kadın doğum uzmanını bu konuda eğitiyoruz veya asistanlık döneminde işte bazı eğitimler veriyoruz. Bu şekilde endoskopik cerrahiden çok daha fazla kişinin faydalanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bunlar herhalde araştırılabilir diye düşünüyorum.
Siz de 25 kişi yetiştirmişsiniz. Belki bu sayı şu anda artmıştır herhalde, ben en son okuduğumda 25'te kalmış.
Evet, 35 oldu.
35 olmuş. <laughs> Ne güzel, o zaman sizin yetiştirdiğiniz kişilere ulaşabiliriz bir şekilde.
Bunların.
Peki nasıl bir eğitim uyguluyorsunuz?
Evet.
Ne kadar sürede eğitim alıyorlar?
Şimdi şu anda uyguladığımız model bir aylık bir eğitim programı. Bir ay boyunca işte kliniğimize gelip ameliyathanemizde işte çeşitli ameliyatlara iştirak ediyorlar ve bu şekilde onlara bunu öğretmeye çalışıyoruz. Ameliyat becerilerini geliştirmeye çalışıyoruz. Daha sonra tabii ki bu beceriler gelişirken etap etap gelişiyor. Bunu bir anda en üst seviyeye getiremezsiniz. Zaman içerisinde gelişiyor. Önce en basitten başlıyorsunuz. Daha sonra daha ileri düzey ameliyatları yapabiliyorsunuz. Biraz zaman gerektiriyor bu.
Peki bütün hastaneler şu an bu imkana sahipler mi? Hani bu uygulamayı uygulamak için?
Aşağı yukarı çoğu hastanede olduğunu düşünüyorum laparoskopi ekipmanlarının. Tabii sadece kadın doğum branşında değil, genel cerrahide, işte çocuk cerrahisinde, ürolojide, çeşitli branşlarda da kullanılıyor aslında. Dolayısıyla çeşitli her hastanede, ya çoğu hastanede herhalde vardır diye düşünüyorum.
Peki o zaman kadınlarımız bundan sonra hani çok daha fazla avantajları varsa bu yöntemi tercih etmeleri söz konusudur. Hani bir 10 sene sonra nasıl görüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, yani ben kapalı cerrahiye inanıyorum yani ve çünkü daha iyi görüyorsunuz, büyük büyütmede görüyorsunuz. Dokular çok daha rahat gözüküyor. Ve uygun eğitiminiz varsa, uygun cihazlar kullanıyorsanız çok çeşitli ameliyatları çok başarılı şekilde yapma şansınız var. Dolayısıyla gelecekte eğer ameliyat olacaksa kapalı ameliyatların olacağını düşünüyorum. Ve tabii işte Da Vinci diye bir robotik cerrahi çıktı. Belki medyadan takip edebiliyorsunuz. Robotik cerrahi de bir miktar laparoskopiyi daha da popüler hale getirmek üzere belki bir teknik olarak sunuluyor.
Hı hı.
Yine bir laparoskopi tekniği ama robotu kullanıyorsunuz. Robotun kollarını kullanarak ameliyat yapıyorsunuz.
Zaten bu birkaç, yani bundan bir 15-20 sene önce bile bu kapalı cerrahi duyduğunuz zaman bir endişe edilir ama şu anda günümüzde böyle bir şey varsa mutlaka ki ilerleyen yıllarda çok daha farklı teknolojiyle birlikte gelişen mutlaka operasyonlar olacaktır.
Kesinlikle olacak diye.
Buyurun efendim.
Pardon, bizim de bir sorumuz var da burada Buket Hanım'ın.
Buyurun. Tabii. Tabii buyurun.
Bu tür ameliyatlar üst üste yapılabiliyor mu veya bir ara olması gerekiyor mu?
Yani bir süre mi geçmesi lazım diyor Buket Hanım.
Bir zaman ne kadar süre geçtikten sonra tekrarlayabilir?
Mesela tekrarlandıysa hastalık, yani oradaki tümör
Bu yani öyle bir süre yok.
Yani
Yani süre kısıtlaması. Eğer doktor gerek görüyorsa istediği zaman bunu
gerekli görürse. Hı hı.
yine istediği zaman da.
yapabilir. Yani öyle bir ara verilmesi gerekmiyor.
Evet, anladım.
Tamamen hastanın ihtiyacına göre, hastalığına göre
Teşekkürler.
Bak orada jüri kopya çekiyor.
değişiyor.
Teşekkürler.
Birbirinizin puanlarını kopya mı çekiyorsun?
Ay, kalemimiz eksik. Ben düştü herhalde.
Nasıl kaleminiz eksik?
Kalem alacağım.
Ne kalemi? Hı. Evet.
Tükenmez. Bu var da.
Hı hı. Peki.
Ben bekliyorum onu.
Sizin ameliyatınız yurt dışında mı olmuştu Asu Hanım?
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Evet, benimki de Daniel Darjan yapmıştı. Doktor beni tanıyor.
Hı hı.
Kendi metodu vardı. Darjan metodu olarak yapılıyor. Bende de üç bacaktan üç delik açılıp gene o tabir edilen endoskopiyle herhalde. Laparoskopi mi endoskopi mi siz daha iyi bilirsiniz onu.
Laparoskopi.
Laparoskopiyle girip mavi su verip vücuda daha rahat görebilmek için lenf nodlarını ve orada temiz çıkmıştı ama bir sene sonra sol tarafta aniden yumrular elime geldi.
Tekrarlanır mı?
O zaman da artık Daniel Darjan vefat etti zaten.
Hı.
Ben de Ankara'ya Hacettepe'ye Ali Ayhan'a gittim. O da çok gerçekten çok becerikli, çok insancıl bir profesör. Ama o açık ameliyat yaptı. Çünkü dedi ki ben ellerime gözlerime güveniyorum ve benim metodum da bu. Bana dedi isyan edeceksen söyle şimdiden. <laughs> Yok hiç isyanım yok dedim. O zaman zaten yani genç kız değilim. Yani her şey o bikini yerinden açılıyor zaten.
Hı hı.
O bütün o kesitten açıldıktan sonra içeri giriliyor zaten.
Sonra bir daha ameliyat geçirdiniz mi?
Hayır, geçirmedim. Artık geçirecek bir şey kalmadı.
Aman zaten. <laughs>
<laughs> Hepsi de alındı.
Lenfleri, notları kalmadı. Geçirirsem bundan sonra kafamdan geçiririm.
Yok aman yok yok.
Ya hayır, kafamdan geçiririm derken yani <laughs>
Ben anladım da. <laughs> Bence yani bundan önce geçirmediyseniz bundan sonra maşallahınız var. Hiçbir şey olmaz.
gider diyorsunuz.
Siz en zorlukların hepsinin üstesinden
Evet, inşallah.
Evet.
gelmişsiniz.
Sağ olun.
Şimdi gülen yüzünüzle biz sizi böyle görmek istiyoruz hep inşallah.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki nasıl bir yaşantınız var şu anda? Yurt dışında gidip geliyorsunuz.
Şu andaki yaşantım benim biraz evvel Selahattin Erhan'ın sözlerini ve müziği yaptığı müzik gibi. Şimdi kendime sıcak bir yuva kurdum. İşte nazar olmasın diye nefretimi unuttum diyordu.
Hı hı.
Gökhan Tepe ile okuduğumuz parçada. Ben de bir evlilik yaptım o Engizisyondan sonra çocukken tanıdığımız, evimize girip çıkan ayrıca tanıdığımız bir kişiyle bir evlilik yaptım. 50 sene sonra karşılaştık. İngiltere'de oturuyor kendisi 40 yıldır.
Ne güzel.
Ve evet, böyle bir evlilik yaptım ve orada kalıyorum.
Ay çok hoş.
3 ay burada, 3 ay orada. Şu anda zamanı böyle paylaşıyorum. Benim için güzel, değişik bir keyif.
Hı hı. Mutlu musunuz?
Bir şey sormak istiyorum.
Mutluyum.
Burada şunu, yani çok zor tabii bunu sormak ama bu kanseri yenmede iradenizin ve artık beyninizin ne kadar etkisi olduğunu düşünüyorsunuz? Yani hani
Ben %80.
%80, evet.
Öncelikle operatör Doktor İlhami Güneralp'in bir kitabı var. Diyor ki kanserden korkma, yanlış tedaviden kork diye bir kitap var.
Tabii o çok, evet.
Kendisine gittim, Gölcük'te buldum, o da rahmetli oldu. Büyük bir şans bence Türkiye için. Kendi kanser olmuş ve Amerika'da DMSO diye bir ilaç kullanmışlar. Onu Türkiye'de yapmaya başlamışlardı. Ve O1 diye bir ilaç var. Bir kere bunlar immün sistemi için. Ya kanser için ilaçlar asıl nedeni immün sistemini güçlendirip kanseri yenmek.
Tabii.
Ama bu arada ben Reiki sistemini aldım.
Reiki, evet.
Bu arada Tanrı'yla bağlarınızı gerçekten nasıl kendinizi hastalandırabiliyorsanız, yani mutsuzluklarla, zorluklarla nasıl vücudunuzu mahvediyorsanız, aynı şeyleri atarak dışarı vücudunuzu tekrar kazanabilirsiniz diye düşünüyorum.
Aynen.
Doğru.
Doktor Bey, sizin hastalarınız arasında da mesela morali bozuk olduğu için yenilen oluyor mu? Hani mesela siz çok güzel tedavi etmişsiniz ama moralinden dolayı
Yani moral ne kadar etkili.
Belki daha geç iyileşmesi söz konusu olabilir
hastalık.
Yani şimdi moralin tabii ki immün sistemle, bağışıklık sistemiyle yani bir paralelliği olduğunu biliyoruz.
herhalde, değil mi?
Yani depresyonda kişilerin immün sistemleri de baskılanıyor ama moral yüksekse immün sistemi, bağışıklık sistemi daha güçlü oluyor. Tabii bunlar önemli şeyler. Biz de hastalarımızın morallerini yüksek tutmaya çalışıyoruz.
Mutlaka ki.
Bu önemli gerçekten.
Hı hı.
Evet.
Bir
Reiki de o büyük bir şey değil mi?
Yani burada benim küçük bir sualim var.
izleyicimizin... Hı hı.
Ben ismini vermeyeceğim. İlk gittim, doktor bana dedi ki yüzünde bir tebessüm var, başına geleceği biliyor musun dedi.
Ah.
Çok meşhur bir doktor, ismini vermeyeceğim. Ben de dedim ki hayır bilmiyorum, ne olacak dedim. Kitabı açtı hemen, pat diye gösterdi başıma gelecekleri. Ondan sonra ben birkaç gün kendime gelemedim, bir sersemledim. Şimdi burada hastaya söylemek mi iyi, söylememek mi iyi? Bunu nasıl tefrik edebiliyorsunuz?
Şimdi zor soru ama
En zor.
Çok zor soru.
Uzmanlık sorusu, ben size söyleyeyim.
Başıma gelen bir soru olduğu için.
hekimlik sanatı,
Ama modern tıpta artık söyleniyor değil mi? Söylemek.
Yani kişinin şeyine mi bağlı, statüsüne, eğitimine, kaldırabileceği güce.
ya mutlaka ki genelleyemezsiniz. Yani bireyselleştirmek lazım. Hastanıza bakıyorsunuz, eğitim durumuna bakıyorsunuz, moraline bakıyorsunuz, motivasyonuna bakıyorsunuz.
Nasıl beceriyorsunuz? Ya o arayı bulup da ne diyorsunuz? Ya sen kansersin mi diyorsunuz? Yoksa işte biraz rahatsız mısın diyorsunuz? Nasıl beceriyorsunuz?
Evet.
O da benim çok büyük merakım.
Çok zor.
Bizim açımızdan da hastaya bunu anlatmak çok zor, bu haberi böyle bir şey söylemek.
Çok zor. Evet.
Ama sonuçta biz hekimiz ve bunu hastamızla paylaşmak zorundayız. Onu hissediyoruz yani içimizde.
Evet.
Doğru.
Çünkü sonuçta onun en tabii hakkı yani ne olduğunu, gerçeği bilmek.
Çünkü bir an önce haberi olsun ki çaresi bulunsun, değil mi?
Ama tabii bunu anlatmanın yolları var. Yani bir hasta oturuyor karşınızda direkt sen kansersin, yarın öleceksin.
Ama Asu Hanım'a da aynen öyle başına geleceği
Böyle bir şey.
Korkunç bir şey.
biliyor musun demek de çok bence
Tabii ki söylen
Korkunç bir şeydi, evet.
çok anlamsız bir cümle olmuş öyle bir şey.
Bir de o bazı
Sonra özür diledi ama çok geçti.
doktorlar var işte 90 gün ömrün kaldı falan diyor. 90 günde belki insan hani ne bileyim ben 90 günde ve 90 liram var, 90 liramı harcarım.
Tabii böyle teşhisler var.
91.
<laughs> 90.
günde doktorun kapısına gidip hadi bana 90 lira daha borç ver mi derim. Bir telefon var galiba.
Evet, onu alalım. Merhaba.
Alo.
Merhaba efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sorunuzu alabilir miyiz?
İsmini vermek istemiyorum ama ben bir hafta önce doktora gittim.
Tabii siz bilirsiniz.
Başka bir şey için. Ultrason çekildi ve rahim duvarında bir kalınlaşma. 9 milimetre. O normalin üstündeymiş. 52 yaşındayım. Şu anda da daha kadın doğuma gitmedim bir sorunlar nedeniyle. Ne yapabilirim?
Menopozda mısınız?
Menopoza daha önce 3 senedir menopozdayım. 18 ay olmadım. Geçen yıl Ağustos'ta oldum. Ondan beri de şu anda olmuyorum.
Evet. Şimdi menopozal dönemde rahim iç zarının kalınlığı bizim için önemli. Özellikle 5 milimetrenin üzerindeyse biz bunu kalın olarak düşünürüz ve mutlaka araştırılması gerekir. Araştırmak derken biyopsi yapılmalı. Yani bu içeriden bir parça alınıp rahim içerisinden bunun araştırılması gerekiyor. Yani standart olarak bunu söyleyebilirim. Tabii şu var, klasik yöntem içeriden küretaj gibi bir yöntemle parça alınması. Ama şu anda bizim daha çok önerdiğimiz histeroskopi ile, yani rahim içerisini görerek, rahim boşluğunu görerek parça almak bu şekilde uygulanabilir.
Hı hı. Bu hastamıza uygulanabilecek bir yöntem o zaman.
Dolayısıyla herhangi bir şey atlamamış oluruz.
Hı hı.
Yani küretaj biraz daha kör bir işlem ama histeroskopide görerek problem olan yerden biyopsi alma şansınız olduğu için histeroskopiyi öneriyorum.
Daha sonucundan emin olursunuz yani. Hı hı. Hı hı. Peki teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Sizi tanıdığımız, ağırladığımızda çok mutlu olduk verdiğiniz bilgiler için de.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Ben yemekleri tattım.
Nedim'ciğim sona yaklaşıyoruz.
Doktorumuza da teşekkür ederiz bu arada.
Evet, Fatih Bey tekrar çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Doktor Bey mesleki şeylere gitti.
Rica ederim.
Ben esir aldım.
Evet.
<laughs> Halen.
Yok
Ben esir aldım.
Ya ne demek
yok, ama
Jinekolog ya.
efendim, beni de esir
soruları vardı.
Jinekologlar böyle.
alsanıza ne güzel sizinle sohbet etmek, beni de esir. Ama ben burada böyle kalırım.
Birazdan hobi grubuna da gideceğiz.
Ah, mis gibi kokuyor.
Oh oh, harika o zaman.
Çok güzel. Burası da bence tam tam.
O zaman mis gibi reklam arası verelim, sonra hobi köşesine gideriz.